Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bursa'da üç tane avukat birahanede içki içerlermiş. İki tanesi menzile gidip tövbe edip içki, içkiyi bırakıyorlar. İçki içen meyhaneciye diyor ki bizim arkadaşlar içkiyi bıraktılar. Meyhaneci inanmıyor. Onlar içkiyi bırakamazlar diyor. İçkiyi bırakanlar menzile gidiyorlarmış. Meyhaneye uğruyorlar. Meyhaneciye sen de seni de götürelim diyorlar. O da kabul ediyor. O gidene kadar içiyor. Menzile varıyorlar. Sadat marketteymiş. İçeri alıp kapıyı kapatıyor. İçeriden sesler geliyormuş. Bir müddet kaldıktan sonra bunu Bursa'ya götürün diyor. Arabaya alıyorlar. Arabada yine bağır, bağırıyormuş. Aklı başına geliyor. Sen Sadatların yanındayken bağırıyordun diyorlar. Meyhaneci yüzü peçeli insanlar geldiler. Kalbimi çıkarıp temizleyip tekrar taktılar diyor. O kardeşimiz de doğru yolu buluyor. Bunların daha çok örnekleri vardır. İnsan yeter ki onların münkürü olma, münkürü olmasın, fayda görür. Mürşid-i Kamil'in yanına insanlar üç kısım olarak giderler. Bir, Allah-u Teala'nın rızası için giderler. O kapıdan fayda, fayda görürler. Bir kısım insanlar da dua almak için, dünya işlerinin iyi olması için gider. Onlar da fayda, faydalanırlar. Bir kısım insanlar da o, onlar da hata aramak maksadıyla gider. Onlar boş gider, boş olarak geri gelirler. Hiç menfaat göremezler. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.